Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve en sevdiğiniz videolardan bir tanesini çekiyoruz. Ne videosu çekiyoruz Salim? Daireden son çıkan kazanır evde. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere dairemiz var biraz yamuk ama olsun. Yedim, daire istiyor <laughs> daire sizi boş ver. Ama sizin için çizmeye çalıştık. nasıl da olmuş dairemiz güzel olmuş mu? Şöyle daire daire daire, daire, daire bir arkadaşlar daireye ben de hiçbir benzemiş, on mi benzemiş ya. Onun üzerinden puan verin arkadaşlar. Evet onun üzerinden puanlama yapın. Onun üzerinden puan Evet. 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 Aynen, Arkadaşlar oyunumuzu kısaca size hemen anlatayım. Gördüğünüz üzere dairemiz var. Herkes uno kartıyla mı çekeceğiz? Evet. evet. Uno kartı çektiğiniz en az çeken en son seçecek, en fazla çeken ilk seçecek yerini. Arkadaşlar uno kartlarıyla, sayılarla yerlerinizi belirleyeceğiz. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi burada dört tane yer var ya. Bir tanesi boş. Mesela ben... Ben de şey olsun. Bir tanesi iki tane yer alsın. Aynen. Bir kişi iki tane, tane yer alsın. Aynen. En fazla daha, şey bir daha en daha mı kart çekeceğiz. Hayır, en fazla çeken iki tane el alacak. Evet. Tamam, en fazla. Evet. Arkadaşlar bu videoyu da siz istediğiniz için sizin her istediğiniz videoyu çekiyorum. Buna da 30 bin like istiyoruz arkadaşlar. Evet. Ürünlerimiz gelecek. Tur tur olacak arkadaşlar. Kimler ne ürün alacak? Ürünlerimizde Bak. neler var Salim hani, Söylemiyoruz. Sürpriz Burak arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu sen ayarlamadın da Tamam, çekiyorum. Çek. Bir, iki, üç. Kaç? Bir. İki. Oho! iki tane yer alıyorum. Ya! Şimdi alıyorum iki tane yer. Şöylesini alabilirsin, böylesini alabilirsin, şöyle. Hayır, ben yan yana alacağım için ben bura ve burayı alıyorum. Tamam, ben de burayı alıyorum. <laughs> Kuzeyde oraya. Arkadaşlar benim iki tane yerim var. Ağzına var ya, Atardım. çünkü ürünlere en yakından ulaşabiliyorsunuz Aynen, ben yani seçersen, ben, bakın isterseniz çekebilirsiniz de tamam gel Hayır, Şimdi değil. Biliyorsunuz Böyle kurallar biliyorsunuz arkadaşlar eğlenme yok iki ayak geçerse eğlenme evet ha? evet. bir de dışarıya çıkmayacaksın evet. o zaman ilk ürünlerimiz gelsin mi gelsin. gelsin arkadaşlar iki tane sandalye bir tane masa ha. geldi bir ayağınız dışarıda olacak bir şey belki diyeceğim geçeceğim. belki yiyebilirsiniz da gelecek herhalde. Masa ve sandalye o yüzden bana da yaraması ya lazım. dışarıda. Eklant Hazır. 3, 2, 1. Arkadaşlar savaştım. Anne ben de başı ucunu Hayır Abi. Hayır. pazarlık pazarlıkla bana ne? Sandalye Nasıl Sandalyemi. Koyayım. Aha çubuğu gitti. Alırım. Çubuğu. Allah. Hadi Aa, Salim. Salim sana. ya. Aa, hayır. Ay, hayır. Evet arkadaşlar. Ee, <laughs> e bir şey diyeceğim. Sandalyem var ama masamın sadece. Hadi sen bunu ver. ver. Yani. Hadi gel gel buraya gel. Hadi İbrahim. Sen, sen bunu ver. Ne Hayır niye vereyim canım? Değil, ya. Sen ya bunu Hayır bana ne vaat ediyorsun? Hadi. Bana, bana, ben, ben size bir şey ilave etmiyorum. Hepsini alacağım. Arkadaşlar iki tane yer olması iyi. Hiç olmazsa niye derseniz salim bu tarafa ulaşamaz. Ya yapma yapma. Çekerim seni. Seni çekerim. Çekerim burası. <laughs> evet. Masamı da aldım arkadaşlar. Al bunu da al istersen. bunu da alırım. Ne ben burada? Eğer alırsam. Dur ben masamı şu köşede Tam bulacağım. arkadaşlar. Gel, Bak, gel, gel, hayır. Gel, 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 Ayağını alayım. Tamam, evet. herkes rahat. Şimdi ben Aa, masamı... Ağzım bir şey yapıyor. Kuzey, kuzey. Dairemizi bozdu, iyice küçülttü dairemizi. Bak şimdi büyüt. <laughs> bir dakika inşallah <laughs> parçaları tamdır. İkinci tur gelsin ya. Bir dakika ben masamı kuracağım. Masamı kurmadan ikinci tur gelemez arkadaşlar. <laughs> Masam hazır. Nereye Buradan alacağım? almaya. Ben masamı şöyle de şöyle yapabilirim. Evet. Ulaşamazsınız. Yap. O zaman ikinci tura geçelim mi? Haydi geçelim. Arkadaşlar bir tane yastık, iki tane evet. battaniye var. Bunu almak için öyle bir savaşacağım ki Şimdi atlayacağım. Yemek. Hazır Şenek. mısınız? İçin. Yemek! Allah! Allah! Hayır, hayır, hayır! <gülüyor> <gülüyor> yastığım Hayır, hayır, hayır. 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 <laughs> hayır. Verme. Ben amacıma ulaştım. Hayır. Seni hayal çekerim, çekerim bak. Çek, çek. Seni Hadi çekerim, çek. Ellerim. Hadi çek. Beni buradan kimse çekemez. Ben yatıyorum. Evet arkadaşlar. Ben de yorulduydum. Kuzeyim <laughs> sen öyle otur. Şöyle hatta. Donuyor, donuyor. Yanıma alayım. Donuyor mu? Sabahtan beri niye donmuyoruz Yatıyorum. Hadi iyi geceler. Tatlı rüyalar. Tanıyorum bu. çok ya. güzelmiş. Geri dönen çekerim seni. <laughs> koyayım. Evet. Arkadaşlar. Savaştım. Her şeyi aldım. Masam kırıldı. Gel gel seni de çekeceğim şimdi. Gel. Ah. Güzel. İkimiz olalım. Annemi çekelim bak. Her şey Ha öyle Aracıya bak ya. Şortta duruyormuşum ya. bir git. Alayım. Şey, hayır, hayır. Ne var ne yok Ay, var ne var ne var her şeyi alacağım al kız al tamam elendi bende masa yaptım artık gecenin filan yok bütün önleri ben burada herkesin gözü gözünde elendin kuze e no Burayı, Abi. bura boş. Veya yok, Geçelim. geçebiliyoruz. Burayı geçebiliyoruz ama ben geçebiliyorum. De. Hayır ben de geçiyorum, tamam, ne alakası Ben de geçiyorum. yıkıldı arkadaşlar. Neyse, dursun böyle. Arkadaşlar o zaman Kuzey elendiğine göre... ki elendi. Game şimdi... over Kuzey. Ama çok terledim. Öyle böyle saçma... En sonunda salimi tutacağım, kucaklayıp buraya ne alacağım arkadaşlar. Son, son saniyeler göreceksin. Ne var, ne yok topladım buraya attım. Yemek turu. Tamam kral sen. O zaman gelsin mi ürünler? Gelsin. Evet bu tür yemek turu ama yemek şöyle diyor, bir şey diyeceğim. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Yavaş yavaş. Şeylikleri yavaş yavaş, yavaş alıp için Aynen, yavaş dur. yavaş. Her. Eğer bu içeceklerin ikisini ve bisküviyi bana vermezsen atlarım, oraya bütün şeyleri dökerim. Abi ben de atlarım. Öyle, Öyle mi? Yani. Seni de çekerim, ayağımıza da çekerim. Say. Hayır atma, atmadığından olmaz. Say. Bir, i̇ki, bir. Bir, iki, Aa döktüm. Aldım, döktüm. Size iyi eğlenmeler, ben şimdi içeride kekinizi yiyeceğim. Kek mi var ya masada? Ben kek yaptım ya. He. Hani yemek He. yapmıyorum ya. Evet. Kek <laughs> yapıyorum işte tatlı. Kek yapıyorum. Şöyle. Anne, bunları sana vereyim, battaniye ver bir tane. Bir tane de yastık. Lütfen. Hepsini bana ver. Tamam, battaniye yastık at. Yastık vermem bir tane seç, battaniye ya da yastık. Battaniye. Bu oyunda takas yoktur. Varsa işte, var mı? Var Ver içeceğini de Anne, ver. Anne öbür battaniye istiyorum. Lütfen. Hangi battaniye? Gri'sini istiyorum. Gri. Bak, bak battaniye verdiğime Grip. şükret vermem yoksa. Ben de onları Şansını ver. zorlama. Ben tamam, vermiyorum sen, Canım oğlum, kafa. Vermiyorum. Sen Can. kafa. Canım istemiyor battaniye. Yok, sen ben ya, ben battaniye vermek canım istemiyor. Vermeseydin yiyecekler içecekler. Anne, of yapma. Battaniyeye de verme. Lan verme. Benim ya. Şimdi ben hakem oldum. Babam dedi. Hakem falan değilsin. Sen game over oldun. Elendin. Sen Senin hakem falan değilsin. değilsin. Ben hatta ben ne yapacağım görüyorsunuz arkadaşlar. İlk içeceğimi içiyorum. Kendime yapacağım buraya. Kendi de Nasıl güzel mi? Güzel. Hadi gel gel almaya çalış. Almaya çalış da bak. Ne no, ne yapıyorsun sen? Gel. gel gel seni çekeceğim. Gel. Gel Ova. seni çekeceğim. Gel gel. <laughs> gel. Gel. Oha! Böyle katır. Aynı boğaya benziyorsun. <laughs> Boğalar da kırmızıyı görünce böyle oluyup. <laughs> <Yapıyorum. gülüyor> Dur. Kaldırın. Daha ne ürünler alacağım şimdi bundan. Hadi uyu bakalım. Uyumayacağım. Saçlara bak şunu. Ne kadar güzel saçları var. Uyurken neler olacak sana bence uyuma. Arkadaşlar bu arada da diğer video ne olsun yorumlara yazın. Aa Spiderman. Ya bak vallahi hatimle geliyor. Ne oldu? Ben piknik alanı yapayım kendime.

O zaman şimdi başa baş hazır mısın? Hazırım her zaman. Eleme turuymuş. Sizce ele, eleme turuna geçmeden önce kim kazanır? Yazın arkadaşlar. Sonra beraber kalırsanız eleme turunda yani şimdi mesela diyelim sen bir şey yaptın beraber kaldınız oyun devam ediyor. Tamam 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 o zaman. Hadi bakalım eleme turuna geçelim. Hazır mısınız? Hazırız. Şimdi açmadan önce acun gibi yapacağım. E size bir ipucu vereceğim. Evet. Bunda annem çok yetenekli. Hiçbir şey. <laughs> Sizce ne? Tahminleri alalım. Voleybol topu. Oğlum ben her şeyde yetenekli olduğum için tahmin bile Hadi çıkar, hadi çıkar. Din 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 Hazır mısın? Yarışmıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? İlk taş kağıt makas yapalım. Evet taş kağıt makas yapalım. Zaten eleme turu onu niye alıyorsun ki? Olsun. Fazla mal göz çıkarmaz. Ver bakalım. Evet. İp Hayır, şey. de... Hayır. Hayır. Taş kağıt makas. Diksen. devam Taş kağıt makas benim. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hayır. Taş kağıt makas. 0-0. Tamam. Hadi. Bek. Galatasaraylısın sen. Hazır mısın Salih? <laughs> Say. Tamam. İstersen gitme için. Üflersen eleniyorsun. Tamam, tamam. tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 18, 19, 20, 20, 20, 20 21, 22, 21, 22, 22, 22 23, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 8, 9, 3, 4, 10, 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 challenge hadi hadi veriyor. tamam sen de saydırırken hayır, hayır saydırırken geçenlik. buranı burayı benim bölümüme ya da dışarıya çıkarsa elenir 3 4, 4, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 bir daha bir daha geldi bak karışmayacaksın evet. son evet. kez diyorum karışmayacaksın yoksa sen eleniyorsun hayır elenim, sen şu şey köşeye ya. geç ya. sen şu köşeye geç geç köşe karışmıyorsun ben buradayım arkadaşlar tamam 3, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Anladım işte. Yardım. Hayır, hayır. Hayır, çıkmadım. Elendim. Elendim. Hayır, çıkmadım. Ben Ali ne yaptı biliyor musun? Hemen söyle. Sektirirken, sektirirken kendisi önemli. bu bölüme geçmiyor ya. Ben de eğer oraya geçersem elinim beni bıraktı topu attı. Dilek beni kucakladı ama ben şu şekilde. Hayır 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 şu baba. 500 TL benim arkadaşlar. Salim'in yenilmezlik serisi bitti arkadaşlar. Ben sektirirdim kafamda şey. Annem saydırırken çekecektim annemi. Heh. Ama yakınlaşmadı buraya bak. Bakarsanız kameralar akıllı bu kadar yaklaşıyordum çekmek için. Akıllılık ettim. Arkadaşlar gördünüz. Çabamı gördünüz. Neler yaptı, ne hileler yaptı. Bütün ürünleri de aldım <gülüyor> arkadaşlar. <gülüyor> beni çekti, beni böyle aldı çekti. Ben çekti, kim çekti seni? Ben, ben, ben aldım çektim, onu unuttum <laughs> arkadaşlar. Bütün Ürünleri de aldım. Hiçbir ürünleri de yoktu. Savaşan kim oldu? Sizler gördünüz arkadaşlar. Bir daha bir dahaki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsini değerlendiriyoruz. Sizlerin en çok istediği videoları çekiyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri yani zili açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.